Değerli takipçilerimiz, kıymetli dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugün bir sure, bir konu programımızda Yüce Kitabımızda yer alan Duhâ suresini işlemeye, Yüce Rabbimizin bu surede vermiş olduğu mesajların bir kısmını paylaşmaya ve hep birlikte öğrenmeye çalışacağız. Duhâ suresinin resmi sırası 93, iniş sırası 11, iniş yeri Mekke, ayet sayısı 11'dir. Duhâ suresinde Allah'ın peygamberini asla yalnız ve yardımsız bırakmayacağı, peygamberimizin sonunda zafere ulaşacağı, peygamberimizin yetim oluşu, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olmadan önceki durumu, peygamberimizin fakir iken zengin oluşu gibi konulara temas edilmektedir. Adını birinci ayetteki kuşluk vakti anlamına gelen duha kelimesinden alır. Kuşluk vaktine yeminle başlayan sureye ve Duhâ suresi de denir. Vahyin bir müddet kesilmesi sebebiyle Mekke müşrikleri arasında çıkan Rabbi Muhammed'i terk etti, ona küstü şeklindeki dedikodulardan Hz. Peygamber'in duyduğu üzüntü üzerine nazil olmuştur. Duhâ suresi, İslam güneşinin yükselişini sembolize eden kuşluk vaktiyle küfür ve şirk döneminin bitmeye yüz tutmuş karanlık bir geceyi andıran haline yeminle başlar. Allah'ın Hz. Peygamber'i terk etmediği ve kendisine darılmadığı bildirilir. Hz. Peygamber'i yakın bir gelecekte büyük başarıların beklediği, peygamberlik görevinin sonunun başlangıcından daha hayırlı olacağı müjdelenir. Aslında Hz. Peygamber annesiz babasız büyüyen bir yetimken Rabbi kendisini koruyup kollamış ve ona peygamberlik vermiştir. Artık Rabbin desteğinden uzak kalması ve terk edilmiş bir duruma düşmesi söz konusu değildir. Surede daha önce verilen nimetlerden söz edilmesi başa kalkma değil, peygamberlikten sonra verilecek nimetlerin daha öncekilerle kıyaslanamayacak kadar büyük olduğunu anlatmak içindir. Nübüvvetten önce Resulünü hiç kimseye muhtaç etmeyen Allah, nübüvvetten sonra mı yüzüstü bırakacaktı? Artık bir peygamberden beklenen görevleri yerine getirmesi, yetime, kimsesize sahip çıkması, ihtiyacı olanları eli boş çevirmemesi gerektiği belirtilir.
Sure, Rabbin nimetlerini dile getirmeyi emreden bir ayetle son bulur. Bundan da en büyük nimet olan İslam dininin tebliğ ve talim edilmesi istendiği sonucu çıkarılmalıdır. Bu özellikleri ve muhtevasıyla sure yalnız Hazreti Peygamber için değil, her zaman ve her yerde bütün Müslümanlar için büyük bir manevi güç ve moral kaynağıdır. Duhâ suresinin bir önceki Leyl suresi ile anlam ilişkisi vardır. Leyl suresi, iyilerin ileride hoşnut ve razı olacaklarını müjdeleyen ayetle son bulurken, bu surede Rabbin sana verecek, sen de razı olacaksın mealindeki ayetle bu müjdeye açıklık getirilmiş olur. Duhâ suresinin öne çıkan konuların başında teselli ve işin sonuyla ilgili açıklamalardır. Yüce Rabbimiz Duhâ suresinin 4. ve 5. ayet-i kerimelerinde şöyle buyurur. Elbette işin sonu senin için öncesinden daha hayırlı olacaktır. Rabbin sana mutlaka lütuflarda bulunacak, sen de memnun olacaksın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için sonsuza dek bir sonraki an bir önceki andan, sonra gelen önce gelenden, işin sonu başından daha hayırlı olacaktır. Bunu açmak gerekirse, hayatının başlangıcına göre peygamberlik dönemi, vahyin başlangıcına nazaran bir müddet kesilmesi, kesilmesine nazaran tekrar başlaması, bu sure indikten sonra karşılaşacağı her halin, her işin başına göre sonu, içinde bulunduğu saat, gün, hafta, ay ve yıla göre gelecek saat, gün, hafta, ay ve yıl daha hayırlı olacaktır. Neticede ahiret de onun için dünyaya göre hayırlı olacaktır. Bu müjde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin her an, her nefes Yüce Rabbine doğru kesintisiz ve düşüşü olmayan bir yükseliş halinde olduğunu haber verir. Bu müjdenin Mekke'nin ilk yıllarında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaki bir avuç Müslümanla görünüşte muzaffer olmasına küçük bir ihtimal bile yokken verilmiş olması daha büyük bir anlam ifade eder. Rabbi ona hem dünyada hem ahirette büyük ihsanlarda bulunacak. O da hem Rabbinden hem de verdiklerinden razı olacaktır.
Nitekim Efendimizin tebliğ ettiği İslam kısa zamanda yayıldı. Kendi asrında Hulefai Raşidin döneminde ve diğer Müslüman hükümdarlar devrinde fetihlerle yüceldi. İslam yeryüzünün doğusuna, batısına, her tarafına ulaştı. Ahirette ise Efendimiz cennetin en güzel yerinde makamı Mahmud'da olacaktır. Kendisine şefaat-i uzma hakkı verilecektir. Bu ayet-i kerime Kur'an-ı Kerim'de en çok ümit veren ayetlerden biridir. Çünkü ümmetine çok düşkün olan merhamet ummanı Efendimiz, ona ümmet olma şerefini taşıyan herkese şefaat edip onu cehennemden kurtarmadan gönlü razı olmayacaktır. Rabbim sonumuzu öncemizden daha hayırlı eylesin. Bizleri Peygamber Efendimizin şefaatine nail eylesin. Allah'a emanet olun.